Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
geldiniz. Bugün sizlerin en istediği ve en beklediği videolardan bir tanesini çekiyoruz.
Bir tanesini çekiyoruz.
Ne videosu çekiyoruz Salim?
Bebek genç veya yetişkin yemek yarışması.
Arkadaşlar bunun birincisini de çekmiştim. Açıklamaya linki bırakıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz o videomuz da çok izlendiydi. Bu videodan sonra onu izlersiniz. En sevdiğiniz videolardan bir tanesi bu video arkadaşlar.
Evet.
Ama biliyorsunuz ki bu videoda hem ödül var hem de ceza var.
Bak.
Bir saniye, ödülle cezayı ben söyleyebilir miyim?
Söyle tamam.
Arkadaşlar ödül bir T L.
Ödeme.
Bir değil bir T L.
bir T L.
<laughs>
bir T L.
Cezayı da ben söylüyorum.
Ceza
Cezada abin söylesin.
Video yayınlandı. Yani beşte, beşte yayınlanıyor.
on yedi sıfır sıfırda yayınlan.
Instagram'a Instagram'a emzikli biberonlu fotoğraf atacaksınız. Bir de ben sizi boyayacağım, tamam mı?
İki kişi.
Her
Kaybeden iki kişi saat bu video yayınlandıktan bir saat sonra Instagram'ımıza hem emzikli hem biberonlu
yani altıda.
biberonlu.
resmini paylaşıyoruz arkadaşlar.
Bir de dur, öbür videoda kimin kazandığını söylemeyin, tamam mı?
Söylemiyoruz. Onu da izlesinler, ondan
Bak spoiler vermeyin.
Evet.
sonra gidip baksınlar.
İnşallah kaybetmem, rezil oldum valla.
Arkadaşlar kurallar çekeceğiz. Birazdan kurallarımızı çektikten sonra kime ne geldi çıkacak.
Önümüzdeki ürünleri açacağız. Bir bakacağız. Bana bebek çıktı. Anneme yetişkin çıktı. Abime genç çıktı. Bir açacağız. Abime hamburger çıktı.
Bir şey diyeceğim, kazanma nasıl oluyor burada?
Nasıl oluyor biliyor musun?
Bitirmek zorunda mısın?
Bitireceksin.
Tamam, büyük orta küçükteki gibi aynı.
Bitireceksin. Bitireceksin. Aynen, mesela bitirdin bir puan.
Aa.
Sen bitirdin. Kaybede, kaybediyorsun. Ben de sonradan bitirdim, kaybediyorum. İlk bitiren bir puan kazanıyor.
Hiçbir şey anlamadım ama olsun arkadaşlar.
Aynen.
Bir puan kazanıyor her tur için. Tamam mı? O zaman videomuza başlayalım mı?
Tamam.
Başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sizce en güzel yemekler hangisinde olur?
Bence genç.
Yetişkin mi, genç mi, bebek mi?
Bak ben genç olduğum için yemekler var.
Bence bence yetişkin.
Bence genç.
Yetişkin
Yetişkin.
Bence genç.
olabilir, bebek de. Kurallarımız gelsin.
Aa, kandırma.
Yavaşça.
<laughs>
<laughs> Annem gülüyor. Genç, genç,
Yetişkin.
Bebek,
genç.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
bebek.
Arkadaşlar bu yetişkin niye böyle bant falan yapıştırılmış?
Ne hissediyorsun?
Hazır mısınız? Tutun.
Hadi. üç, iki,
Üç, iki, bir. Bu ne lan?
yeah!
Lan bu ne lan? Bu ne lan?
Yes.
Arkadaşlar emzik var.
Yaprak sarma.
Onun hepsini yiyebilir misin?
Emzik var, emzik.
Yeah.
Bir de bu ne? Bebek meyveli karışım.
Canım çekti ama var ya, en sevdiğim sandviç kaşarlı salamlı geldi bana.
Oo.
Bunun tadı şu.
Vay.
Ama inşallah bayat değildir.
Vay.
Bakayım.
Ey! Şey, domates çorbası kokuyor.
Kokla. Yalan söyleme, o da değil. Şeftali kokuyor. Neliymiş bu?
Bu alınmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen size söyleyeyim. C vitamini kaynağıdır. İyi, ben C vitaminimi alacağım.
İnşallah bayat değildir. Bakacağım arkadaşlar. Bazen bayat oluyor.
Elma püresi varmış içinde. Elma püresi varmış. Şeftali püresi varmış.
Arkadaşlar bunun içindeki pirinç bir değişik.
Oo.
Muz püresi varmış.
O yaprak sarma.
Pirinç unu varmış.
Onun yaprak sarma olduğuna <laughs> emin misin sen? O nasıl yaprak sarma oğlum?
<laughs>
Kuzey hepsini yiyeceksin.
Ben
Süre
Güzel mi tadı?
yiyeyim.
var. Süre var. Hadi anne. Hmm.
Bir dakika.
Güzelmiş. Bunu da mı bir şey yapacağım?
Evet. Uyumlu oldu. Üstüyle.
Bebekler böyle yer. İlk önce emzikler hemen sonra.
Ya insan bir gider.
<laughs>
Bari güzel bir tane yaprak sarma alır ya.
Bana ne? En sevdiğim şey.
Siz görmüyorsunuz ben ne yapıyorum bak. Bak.
Bak ona bandırsana.
<laughs> Sen yedirsene bana. Hadi ben bebekmişim.
Hadi bakayım.
<laughs>
Ya bu da ağlıyor ya.
Mama.
Meral Yanık bebeği.
Mama.
Ya sus yeter artık ya. Bu nedir ya?
<laughs> Mama.
Arkadaşlar yok ben pes.
Mama.
Bu el pes.
Aç ağzını.
Mama. Mama diyorum sana, mama mama karnım aç baba.
Bu yaprak sarma mı?
<laughs>
Arkadaşlar. <laughs> Emzi yiyordu. Bak ben yerim.
Ver ben yedireyim ver. Ben çünkü pes ettim arkadaşlar.
Mama ver bana. Bana mama ver. Ben bebeğim. Bana bakacaksınız. Benim C vitamini almam lazım.
Aç bakayım çocuğum ağzını.
Hı.
Hop. Güzel mi tadı?
Kuzey yavaş yavaş yedir.
Çok güzel. İyi. <laughs> Tamam. Hayır, ben yiyeceğim.
Ya.
Sizden değil. Siz beni besleyemiyorsunuz ya. Ben bebeğim diyorum.
Kuzey pes etti.
Evet pes.
Ona bu tur puan yok.
Nasıl yetişkinsin sen ya? Ben bebek halimle kendi kendime yemek yiyorum. <laughs> Arkadaşlar, ben kazanacağım.
Anne sen niye bebek gibi konuşuyorsun?
Bebek çünkü çıkan bebektir.
Çünkü ben bebeğim.
Bebek çıkan bebektir.
Ve ilk bitiren Meral Yani.
Bebek bebek bitirdi arkadaşlar. Bir puan benim. O resmi size attıracağım.
Öyle mi? Gerçekten mi diyorum?
bin T L'yi alacağım.
Tamam bence bırak. Çünkü bitti.
Bol bol püre alacağım kendime.
Son bir dakika. Bir, iki, üç, dört, beş. Altıdaki bitecek. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Bir yedim.
Bir şey diyebilir miyim?
De.
Ne?
Bu ne biçim yetişkin genç ya, pardon.
Ben yetişkin gencim kardeşim.
Ben bebek halimle ağzım açık izledim bunu ya.
Beni ilgilendirmez. Sizi yeneceğim.
Evet, şimdi bir şey diyeceğim. İlk puanı kim aldı? Ben.
Sen, tamam.
İkiniz.
Ben de aldım bir. Bir, bir, sıfır.
Bir, bir sıfırsın.
Niye ya?
Yine olduğu gibi başta yine kaybediyorum.
O zaman şöyle oluyor değil mi? İki kişi yedikten sonra en son yiyen kaybediyor hep.
Evet, öyle olsun.
Evet, evet, evet öyle olsun.
Süre de yok. En son yiyen kaybediyor.
En son yiyen kaybediyor. O zaman diğer tura geçelim mi arkadaşlar? Çok heyecanlıyım.
Geçelim ya.
Bana yetişkin gelsin ya.
Geçelim ya.
O zaman diğer tura geçelim.
Geçelim.
Beni akşamüstü.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci rounddayız.
Evet.
Baba kurallarımızı alabilir.
Round mu sanki? Evet.
Hadi bakayım bebek akalım.
Evet. Artık bebek gelmesin bana yeter.
Bebek! Bebek, bebek, bebek!
Genç!
Yetişkin.
Ters tutuyor.
Genç! Genç, genç.
Ne?
Evet, hazır mıyız?
Dur dur hayır.
Bekleyin, bekleyin. Bir dakika, tam şöyle.
Oo işte bu.
Cips!
Çilekli süt, çilekli.
Bu ne oğlum?
Cips!
Kuru fasulye geldi arkadaşlar.
Cips arkadaşlar.
Anne çilekli süt.
Ben bu cipsin hepsini nasıl bitireyim? Ve ben cips sevmem arkadaşlar.
Ne?
Bu açılmıyor.
E, e, <laughs> Ver açayım.
Ne?
Inga değil, sen yetişkinsin. Inga diyor. Karıştırdın herhalde.
Aa, bu ne?
Oo, etli filan.
Süt gelmiyor bundan. Etli metli o etli.
Etli metli kuru fasulye.
Ama bir şey diyeceğim. Bunun pişmesi gerek arkadaşlar.
Hayır oğlum, bu pişmiş.
Bu pişmiş.
Bu konserve.
Sonra orada yirmi gün beklemiş.
Tabii annenin yaptığı kons- şeyler konservelere <laughs> diyecekti.
Babam da almış.
Annenin yaptığı fasulyelere benzemez ama.
Bir şey diyeceğim bu e, içilmiyor. <laughs> Bu içilmiyor.
Arkadaşlar bunun içi yağ dolu yağ.
Kapağı yok. Kapağı açık değil.
Ne kapağı?
Ha, değilmiş, varmış.
İçilmiyor, küçücük şey var ya.
Onu bitireceksin. <laughs>
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bana ikide niye böyle şeyler geliyor?
Bence tadı güzeldir. Aa, şey diyebilir miyim?
Arkadaşlar bakın.
Bu cipsin ben hepsini değildi. Şöyle birazını yesem olur mu? Çünkü hepsini yiyemem.
Puan alamazsın. Ben o ben öbür videoda yemiştim, izleyenler bilir.
Hayır, hepsini yiyemem. Ama bakar mısın? Bak, haksızlık.
Yiyeceksin hepsini.
Ben bir şey diyeceğim. Ben pes.
Sen de onu yiyeceksin.
Yiyeceksin, pes edemezsin. Daha bir şey yemeden olmaz.
Ama bir şey...
Bir tadına baksana.
Bir tadına bak.
Ama, ama baba bunun pişmesi
Ne diyor?
Sen çok ön yargılısın Kuzey.
lazım.
Çek mi kuru diyor.
O çok güzeldir bak ya.
Sen yiyemezsin, yersen elenirsin.
Olur. Güzel güzel.
Bir kokusuna bakacağım.
Baba şurayı açayım mı?
Anneciğim koklasana.
Oğlum kuru fasulye.
Yaşasın özgürlük.
Kuru fasulye kokuyor, ne?
Çilekli sütlerim.
Numara yapma.
Arkadaşlar ben bunu nasıl yiyeyim ya?
Ne yapıyorsun be sen?
Dilim içeride kaldı. Bitti.
Say say say.
Sen pes mi ettin? Hayır, pes etti bu.
Evet pes.
Bir, iki, üç,
Tamam say. Bir kişi kaldı.
Ben nasıl bitireyim
dört,
bir, üç,
böyle ya?
beş, altı, yedi.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on
Gençler nasıl şeyler yiyorsunuz siz ya?
Hani sen hiç genç olmadın mı?
bir, on iki, on üç, on dört,
Oldum. <laughs>
O zaman <laughs> sanki hep böyle doldu.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört,
Ben olsam uy uy yerdim.
Cipsi hiç sevmem.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Kesin bu gençler seviyordur ha.
Annem cipsi sevmezmiş.
Ben seviyorum mesela. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört,
Daha dün cipsi yiyordu böyle.
Yo ben yer miyim Ali cips? Ha.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk,
Duydun mu?
Bana diyor ki Salim bir bakkaldan cips al da sade al ama iyi.
kırk bir. Anne pes et bence.
Yalan söyleme.
Sade patates cipsi istiyor
<laughs>
kırk beş, kırk altı, kırk
bir de.
Ha, o sadeyi seviyor.
yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki.
Tamam yiyemiyorum ya.
Abim tek puan aldı.
Yiyemiyorum.
iki bir sıfır sıfır bir iki beş yüz on iki.
Bir, sıfır. <laughs> Arkadaşlar şimdi üçüncü tura geldik. Sizce neler vardır? Yetişkin, genç ve bebekte neler vardır?
Bebek de bebek.
Tahminlerinizi alayım. Tek tek, tek tek, tek tek.
Hepsinde tatlı var var ya. Kesin bak.
Bebekte spagetti usulü köfte vardır. Gençte spagetto, pennippuccini makarna vardır. Yetişkinde de yaprak sarma vardır.
Bu genç mi?
Yetişkin.
Bu yetişkinmiş.
He.
Hepsini ters söyledim.
Bir saniye arkadaşlar.
Teşekkürler.
O zaman.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Ya bak ben her zaman beni konuşturuyorsun. <laughs> Konuşturuyorsun. O sıra kuraya atıyorsun.
Yine bebek, yine bebek, yine bebek.
Frappuccino macchiato.
Genç.
Yine bebek, yine bebek.
Genç.
Ben bebeğe niye seviniyorum? Genç gelmesi lazım bana.
Yetişkin.
Bebek, bebek, bebek.
Yetişkin. Niye sen öyle dedin yetişkin diye?
Ters tutuyorum ters.
Bebek, bebek. Bebeği niye seviyorum arkadaşlar? Küçük şeyler oluyor bebeklerin yediği. Ben de lıkır lıkır dikiyorum, kazanıyorum.
Hadi. <laughs> Lakır lakır.
Üç.
İki, bir.
Oo, işte bu. En sevdiğim şey, en sevdiğim çikolata.
Aa! Sütlaç, sütlaç.
Kuzey hemen ye.
Dondurma.
Kuzey hemen ye.
<laughs> Sanki ilk defa görmüş gibi. Dondurma.
En sevdiğim süt dilimi.
Ya bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bu arada da ben açıklamayı yapayım. Daha dişlerim o gün provasına gittim. Dişlerim daha yapılıyor. Bu, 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 bu nasıl bir dondurma?
Ben nasıl yerim bunu arkadaşlar?
Bu ne ya?
Bak ısırırım ilk.
Bu nasıl bir dondurma? Gençlere bu yapılır mı ya? Dondurma erimiş. Sen bıraktın değil mi dışarıda bunu?
Bu açılmıyor arkadaşlar.
Ver tek daha açayım.
Aç abiciğim.
<laughs>
<laughs> Çorba içiyormuş gibi.
Annem Ozegolen çorbası. <laughs>
Öyle bir çorba yok. Yalan söyleme.
Ezogelin çorbası var ya.
Ha, Ezo gelin ha.
Ezo damat çorbası da var.
Ben Ozo gelin.
Ver tamam.
Oğlum bu nasıl sütlaçlar?
Sütlaç.
<laughs> Şey <laughs> arkadaşlar sütlaça bakın. Kaşığına bakın. Bir de bana bakın.
Bu ne arkadaşlar? Tombul sütlaç gibi. <laughs> Bunu bir düzeltemedi. <laughs> Düzeldi.
Aa.
Ha mı? Evet, e, o emziğin duracak. Video <laughs> bu tur bitene kadar duracak.
Oh be.
Emziğini at bakayım. Küçükken hep derdim size emzik. Emzikle şey yapın diye. <laughs> Söyleyemiyorum.
Ne yapın?
Emzik emin derdim. Ama bütün herkesin bebekleri emzik emerdi. Bunlar hiç.
Biz çünkü büyüyüz.
<laughs> Kuzey kaybetti. Ben kaç puanım?
Ür.
üç sen iki.
Ne?
Hayır, sıfır bir iki. sıfır iki mi iki? Tinky winky winky. Ben bunları bekleyeyim arkadaşlar. Bana bebek çıkıyor, sadece sandviçle karnımı doyurdum. Bu kaçıncı tur baba?
Üçüncü tur.
Ben hepsini yedim. Üçüm. Annem iki. Sen neyi yemedin? üç iki bir. sıfır. Bu çocuğa niye
Kuzey yetişkin yemekleri nasıl?
Bu çocuğa niye hep yarışmalarda sütlaç geliyor?
Bak. <laughs> Hazır mısın? <laughs> Bak hazır mısın? Bak. Baba. Bak.
E sen yiyince ne oluyor?
Ye ye. Ye.
Ne oluyor sen yiyince?
Ye. Ham. <laughs> Ben kazandım.
Sen kazandın ama.
Kuzey'cim puan alamadım.
Aldı. Bir dakika sayıyor.
Ha, ye ye.
Sen de.
Alıyorum, bir puan alıyorum. Hayır yemezsen onu. Abi biz ne dedik ya?
Ben de mi de bileyim o. üç iki bir. Değil mi? bir o.
Hı hı.
Kuzey arkadaşlar bir.
Bitirirse, bitirmezse, pes ederse sıfır olur.
Havalı bir bakış atayım mı?
<laughs> Salim şimdi kız arkadaşın seni izliyormuş. <laughs> Selam. Merhaba. <laughs> Salim bir baksana. O onu bir şöyle al anneciğim.
Bir şey diyeceğim.
Bir bir al.
Buna senin ağzın neydi? Sonra bana geldi.
Yıkandı o.
Nerede?
Yıkandı. Yıkadık onu şimdi.
Sabunlu suyla mı yıkadın?
Bitti.
Evet.
Tamam, yaşasın.
Bir.
Şu an,
Yaşasın okulumuz.
Bir diyor, sayıyor. Kendi kendine sayıyor.
şu an üçüm. Sen anne iki.
İki.
Bir.
Bir. Arkadaşlar şimdi dördüncü tura geçeceğiz.
Dördüncü tura.
Bakalım orada neler gelecek. Bana bir tane bebek geldi. Yetişkin hiç gelmedi. Yetişkin gelmesini istiyorum ama bir yandan da istemiyorum.
Bana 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 üç tane yetişkin geldi. Hiç genç ve bebek gelmedi.
Bana genç gelsin.
Genç gelsin. O zaman dördüncü tura geçelim. Evet arkadaşlar.
Babam diyor ki yetişkinde çok iyi bir şey var dedi.
Yetişkinde çok iyi bir şey varmış. Merak ediyoruz. O zaman gelsin kurallar. Gel. Gel hadi gel. Allah. Bak ta benim buraya geldi.
Şöyle wait to feel.
Ta benim buraya geldi arkadaşlar. Hadi.
Ya genç genç yeter artık, ben genç değilim.
Yetişkin ya.
Ya bebek. Yine buna yetişkin geldi.
Combo yapıyorum, combo.
<laughs> Resmen bana genç, şey bebek.
Bir bir.
<laughs>
Bebe.
Dur. Evet.
Üç, iki,
İki, bir. Allah! Lan Danilo.
Yansın. Yahu.
Yansın bu dünya.
O ne Kuzey? Şey mi?
Lahmacun dökmeden ye. Ben topluyorum sonra.
Ya canım da lahmacun çekmişti var ya harbiden.
Aa, açılmıyor. Danilo açılmıyor.
Ah!
Ben bunu içemem ki. Ama benim eskiden videoda bir litre kola içmişliğim var tatlının yanında. Bunu mu içemeyeceğim?
Salim dişlerim oynuyor. <laughs> Şuna bak. Dur tamam tamam bırak, açtım. Yiyorlar ya. Daha ben başlayamadım.
Kuzey, bana bir tane versene. Puan almayayım.
Hayır. Puan almayacak. Kabul ediyor musun? Ali yedi an kaybeder.
Puan almam yediğim an.
Ali yedi an puan alamaz. Sana kaldı.
Ver tabağı. <laughs> Puan almayayım bu turda, ver.
Niye? Ama o
Ver.
Ama ben alacağım.
alır. O alır puanı ama.
Tamam alsın, ver. <laughs> Şurada <laughs> keyif çatacağız bak.
Tamam dur bir saniye ısırayım.
Boğaz için Salim var ya.
Ben kaçım? Üçtüm. Tamam.
Sen üç, sen kaç oldun?
Arkadaşlar ben bir gömeyim şunu ya.
İki. Ben bunu yersem üç oluyorum. Üç oluyorum arkadaşlar. Bakın. Ya çek şu kolunu, ne yapıyorsun ha? Hmm.
İkisini de bitirmen lazım.
Evet. Aa, bitiremez ki, puan almıyor.
Ben ziyafet için yaptım. Zaten öndeyim arkadaşlar. Bir puan üçüm zaten. Annem kazansa üç.
Ya pes ya. Şu yemek için puan almadı.
Bu final turu mu?
Ve üçüz.
Her şey son tura kaldı.
Ben üçüm. Eğer ikimiz yiyemezsek, Kuzey yerse ne olacak?
Berabere.
Hep beraber mi resim atacağız?
Berabere. Hem de anne.
Hepimiz atacağız resim.
Ya hayır ya.
Şaka gibi.
Para, para, para da benim olacak.
Para da babana gidiyor.
Çocuğum benim, dökme. Yerlere dökme.
Yanımda yamyam var.
Yam yam mı?
Nasıl dökmeyeyim? Şuna bak, kolumu yiyecek yakında.
Kıymalı kol.
<laughs>
Yedim.
Yedim mi?
Yedim. <laughs>
Yedim.
Ben de bugün biraz Türkçe bozukluğu var arkadaşlar, kusura bakmayın.
Sen de hep var Salim o. <laughs>
Oo!
O gün öğretmenin dedi.
Ben dedim markası markası.
Yedim.
Bu tüm Türkiye için gelsin mi?
Yedim. Gelsin. Onu anne tekte.
Senin lahmacun yemeni mi şey yapacağız?
Anne.
Tüm Türkiye için lahmacun yiyorum.
Sü! <laughs> Sizden öğrendim.
Öyle değil. Söp.
Tamam.
<laughs>
Su!
Ay, hayır öyle değil.
Annem Ronaldo'nun gol sevincini yapıyor.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar final turuna geldik. Geldik.
Hadi.
Şimdi ben üç puanım.
Allah'ım.
Ben de üç puanım, Kuzey iki.
Allah'ım bir saniye.
Kuzey iki puan.
iki.
Bir saniye Allah'ım lütfen bebek çıksın.
Bir saniye değil.
Amin. Yok yok ben onu alayım.
Bebek! Bebek! Ben bebeğim. Bebek hangisi?
G
Yetişkin.
Bu son tur. Anne ye hemen ye.
Ne ne bir dakika ne var? Aa, Kuzey bir dakika karıştı, bu senin herhalde.
Muz.
Yetişkin miydi bu? Bu yetişkinde niye kahve mi çıktı?
Yetişkinde kahve çıkmaz ki gençte.
Yetişkinde kahve çıkar.
Gençte, gençte
Yetişkinde kahve var.
Kahve kahve yetişkin kahve içer, genç
kahve çıkar.
Yiyin yiyin arkadaşlar, muz püresi çıktı.
içemez. Bebeklere muz püresini güzel püre olmuş. Kahve benim en sevdiğim. Şimdi izleyin arkadaşlar. Bunda ilk bitiren puan alır.
Ağzıma geldi ya.
Bitti. Bitti. Bitti.
İlk bitiren dedik, annem bitirdi ilk.
Ben bitirdim. İlk bitiren dedik.
<laughs>
<laughs> İlk bitiren dedik. Senin daha tabağında var.
Tamam biz ikimiz atıyoruz.
Bitti. Bitti arkadaşlar, nasıl içtim? Salim ve Kuzey.
Mehmet Ağa şeyi açamadı.
Açamadı o. Şimdi ben içtim, bitirdim. bin T L'yi ben aldım.
Bak babacığım bir T L.
Siz de, siz de arkadaşlar bu videodan sonra hemen Instagram hesabımızı buraya bırakıyorum. Hemen gidin. Resimlerini Kuzey ve Salim'in ceza resimleri
Rezil olduk. Rezil olduk rezil.
Dur bir saniye.
Instagram hesabımızı.
İçinde var.
Hayır hayır.
Dur.
Hayır Ali yok.
Dur verme.
Ali yok.
Verme.
Yok.
Tamam niye vermiyorsun?
Yok. Ali yok.
Var. Baktım.
Salla.
Ama onda da var. O zaman şimdi. Bitti.
Kaç kaç?
Üç.
Üçtüm, dört oldum.
Kuzey kaç?
İkiydi.
Sen?
Üçtüm dört oldum.
İkiniz de elendiniz. Kuzey kazandı.
E üçüz.
üç üç berabere bitti.
Nasıl üçümüz mü fotoğraf atacağız?
Baba, baba Kuzey daha az bizden.
Çünkü yalan, yalan söyle yalan söylediniz.
Tamam ben yalan söylemedim.
Kuzey iki mi?
Evet.
İki.
Tamam üç oldu, siz sıfır aldınız. Çünkü bitirdim dedim, bitirmedim.
<laughs>
Sen de bitirdin dedim, bitirdim.
Baba ben bitirdim demedim.
Şimdi o kadar ben konuşmayı yap.
Bitirdim demedim.
Hayır.
Bitirdim dedin.
Bitirdim dedin.
Aa annem bir de lahmacunu bitirdi bu benim yerime.
Ya bebe video boyunca hiçbir şey yemedi bu kadar.
Hayır onu sen
Aa!
kazanmadı. Üçünüz de.
Kazanmadı. Üçümüz de Instagram'a ceza fotoğrafı atıyoruz şimdi.
Aa!
Şöyle atalım tamam mı? Böyle sarıla sarıla.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Rezil olduk. Bin lirayı kim aldı?
Tamam da. Bin lirayı kim aldı?
Bir şey diyeceğim, iki oyundur babam
Babacığım da kaldı para.
Babacığımda kaldı.
parayı almak için yeni yeni kurallar getiriyor.
Evet ya, yeni yeni kurallar getiriyor.
Evet ya.
Ama sen ne dedin? Bitirdim dedin. O da bitirdim dedi.
Bitti ama.
Bitmemiş. Birbirinizi ifşa ettiniz.
Ben içtim bitti, demek ki dibinde şurada kalanlar aktı gitti.
Sebebi de
Tamam sıcak kupa.
Arkadaşlar şimdi hemen gidin bence Instagram hesabımıza ve üçümüzün ceza fotoğrafını görün
Üçümüzün fotoğrafı olacak böyle.
Şimdi izleyin arkadaşlar.
arkadaşlar.
Size bir sihirbazlık yapacağım.
Ve sonra gelin yorum yapın. En komik kim olmuş diye yorum yapın arkadaşlar.
Sihirbazlık yapayım mı?
Fotoğrafta üç gün kalacak.
Üç gün değil, fotoğraf hep kalıyor. Kaldırmıyoruz, gönderiye atıyoruz bir de.
Tamam, story'de de üç gün kalacak.
Story'de de üç gün, üç, üç gün mü paylaşacaksın sen üst üste?
Evet.
Story yüz bin izleniyor.
Vi- videoyu her izleyen gitsin görsün.
İnanmıyorum. <laughs>
Senden bir şey
Aynen.
Şimdi sihirbazlık yapayım mı?
diyeceğim.
Bir durun.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Abimin kaşları niye böyle olmuş? <laughs>
<laughs> Şunun güzelliğe bir bak. Bak bak bak. Şunun güzelliğe bir bak. Bak annem kameraya bak. <laughs> Çocuk.
Sihirbazlık yapayım sonra ne yapıyorsan yapın ya.
Bir dakika, bir kere kameraya bir bak. Bir kameraya bak. Şunun tipe bir bakın. Tabii bakın.
Bir de bana yap.
Tamam bak sihirbaz.
Bir de şunun surata bakın.
Bakmayın yani.
Yani yorum sizde.
Bak sihirbazlık yapayım mı? Instagram'ı çıkartacağım. Bakın Instagram burada yazıyor arkadaşlar.
<laughs> Orada
Durun bir
Nasıl ama?
yap.
saniye.
Bir de ben yapayım. Tam sen yap.
Arkadaşlar bir saniye.
Ya bu niye hep bir saniye deyip deyip duruyor bizim?
Shumazella.
Ne?
Shumazella.
Humazena.
Kuzey çizgi filmden izlediklerini buraya aktarıyor.
<laughs> Hadi.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bakın bu iki elim var ya.
Evet, Instagram'a.
Bunları bir anda böyle yapacağım. Hayır. Bunları bir anda böyle yapacağım. Böyle iki olacak ikisi de.
Tamam.
Peki.
Aa!
Ben de böyle yapıyorum.
Şimdi Salim sen Instagram'ı yukarıya bıraktın değil mi?
Evet.
Bak izle. Arkadaşlar Instagram hesabımız burada. Yok burada. Burada ya da burada. Babacığım nereye koyarsa. <laughs>
Babacığımın canı nereye isterse.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın. Unutmayın. Unut.
İnşallah videomuzu izlerken eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.